Merhaba değerli Genç Hayat izleyicileri. Bu hafta Bilimi Eve Getirdik programında Pangaltı Evrim Atölyesi yürütücülerinden Kaan Biçici ile beraberiz. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu hafta Kaan ile birlikte teknolojik ve bilimsel araçların üretimi konusunda insan sağlığına ve doğaya zararlarını ele alacağız. Bu konuda kesinlikle son dönemlerde gelişen teknolojiyle birlikte üretilen araçların doğaya, özellikle insan yaşamına etkileri ve çoğu zaman bizim bile her alanda maruz kaldığımız etkiler sizinle paylaşacağız bugün. Eğer Kaan hazırsa ben ilk sorumu sormak isterim Kaan'a.
Tabii hazırım.
Şimdi öncelikle şuradan başlamak istedik Kaan. Modern bilim ve teknoloji arasındaki ilişki nasıldır? Sanırım bunu bir açıklığa kavuşturursak önümüzdeki sorular için daha bir güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii. Yani şöyle bir durum var tabii ki. Yani bilgi toplama dediğim şey aslında insanlık tarihi kadar eski bir durum ve diğer primatlarda da gördüğümüz bir durum. Ama bizim modern bilim dediğimiz şey özellikle aydınlanma sonrası ortaya çıkmış. Yani 300-400 senelik işte planlamaya, araştırmaya, gözleme, istatistiğe dayanan bir türü olarak çıkıyor aslında bilgi toplamanın. Tabii bu modern bilimin ortaya çıkışında tarihsel, ekonomik, toplumsal koşulların olduğu gibi burada düşünsel koşulların da aslında olduğunu görüyoruz. Bu düşünsel koşullar da özellikle dine karşı, dinsel düşünceye karşı eleştiriyle beraber ortaya çıkıyor. Zaten kapitalizm öncesi, yani modern bilimin de aslında yeni yeni nüvelendiği kapitalizm öncesi dönemde, feodal dönemde şunu görüyoruz. Aslında bilgi kitlelere dolaylı ya da sınırlı bir şekilde ulaşıyor. Onları o düzeyde ilgilendiriyor. Bilgi aslında işte meraklı soyluların ya da işte varlıklı kimselerin uğraşı şeklinde olmuş oluyor bilgi ve bilimsel bilgi, bilimsel uğraş. Kapitalizmle beraber işte bu bilgilerin teknik anlamda da kullanılmasıyla beraber insanların daha çok uğraştığı işte sanayicilerin ve devlet tarafından desteklenen bir sanayi haline gelmeye başlıyor. Bundan sonra aslında bilimsel gelişmelerin de, teknolojik gelişmelerin de hızlandığını, modern bilim diye adlandırdığımız türün de aslında ortaya çıktığını ve yükseldiğini görüyoruz. Tabii ki burada bilim insanının rolü de aslında değişmiş oluyor. Daha önceleri daha bireysel çalışmalar şeklinde kolektif çalışmaları az gördüğümüz veya kolektif düşünce biçimlerini az gördüğümüz bir durumdan burada bilimsel çalışmaları yürüten bilim insanlarının şirketler altında veya bir devlet memuru şeklinde çalışmasıyla beraber aralarındaki ilişki de farklılaşmaya başlıyor. Çünkü burada işte işveren açısından onun teknolojik gelişmesinin bilgisini üreten bir bilim insanı varken bilim insanı açısından da onun maaşını veren birisi var. Bilim insanı burada aslında o teknolojik gelişmenin veya bilimsel bilginin kullanılması noktasında pek de müdahale edemiyor. Burada tamamen o aslında işverene kalıyor. Yani burada egemen sınıfın aslında işvereni kontrol ettiği bir durumu olduğunu görüyoruz. Burada da tabii ki teknolojik gelişmelerin yükselmesi de bazı sıkıntılara yol açıyor. Onları da zaten sonrasında konuşmuş oluruz.
Hı hı. Yani burada aslında şöyle ele alacak olursak bugün özellikle günümüzde teknoloji ve bilim arasındaki ilişki çokça konuşulan bir durum.
Hı hı.
Yani en basit örneklendirme ile teknolojinin mi bilimden önce ortaya çıktığı yoksa bilimin mi teknolojiden önce ortaya çıktığı çok fazla bilim dünyasında tartışılan konulardan biridir. Özellikle bilim tarihi alanı ile ilgilenen arkadaşlar daha iyi anlayacaktır.
Hı hı.
Şimdi burada bilim ve teknik ilişkisi ele alınarak teknolojik ve bilimsel araçların gelişimi nasıl ele alınabilir?
Yani burada tabii ki şöyle bir durum da var. Burada bilimin aslında teknolojik araçların gelişimini tabii ki öncüllediği bir durumdan bahsedebiliriz. Bilimsel bulgular, buluşlar özellikle işte fizik, kimya gibi alanlardaki buluşlar bu teknolojik ürünlerin ya da metaların üretilmesinde önemli bir rol almış oluyor. Ama burada şu ilişkiyi de görmemek de yanlış olur. Burada teknolojik araçların gelişimiyle aslında o bilimsel bilginin üretiminde rol alan bilimsel araçların da gelişiminin olduğunu söyleyebiliriz ve böylece aslında o teknolojik araştırmaları, teknolojik aletleri veya araçları öncülleyen bilimsel bilginin üretiminde de bu teknolojik araçların gelişiminde önemli bir rolü olmuş oluyor. Aslında birbirini geliştiren ama bir noktada da bu teknik bilgiyi kısıtlayan bir ekonomik durum da olacak tabii ki ama burada ikisinin böyle karşılıklı bir ilişkide olduğunu söyleyebiliriz.
Anladım. Yani bu sorulardan sonra aslında bizi şu an günümüzde özellikle en çok ilgilenen kısma gelmek istiyorum.
Hı hı.
Bugün üretilen bu teknolojik ve bilimsel araçların insan sağlığına, özellikle doğaya zararları nelerdir?
Yani tabii ki şöyle bir şey var. Burada bilimden ve teknolojiden bahsederken bu bilimin ve teknolojinin aslında var ettiği yeni yöntemler işsizliğe ve aşırı bolluğa yol açmaya başlıyor. Tabii ki bundan sonra aslında her zamankinden daha yaygın olan bir yoksulluk ve sefaleti görmeye başlıyoruz. Buna bir çözüm olarak gelmiyor. Burada tabii ki başka sorunlar da gelmeye başlıyor. Özellikle Bernal'in Bilimin Toplumsal İşlevi kitabında bahsettiği aslında bu bilimdeki ve teknolojideki ani gelişmeler etik olarak karşılanamamaya başlıyor. Çünkü özellikle de kapitalizmle beraber felsefe ve bilimin ayrı olarak görülmesi, özellikle işte bilimin tamamen felsefeden ayrıştırılması bunun en büyük sebeplerinden bir sıkıntı, yani sıkıntı yaratan bir durum aslında bilimin açısından. Tabii ki burada en önemli sebep, ekonomik anlamda sebebe baktığımız zaman da bilimsel gelişmeler genelde kar güdüsü altında ve tüketicilerin arzuları temelinde ve üretimde gerçekten gerekli olup olmadığına bakılmaksızın aslında üretildiği için ve bu serbest rekabet ortama içinde rastgele üretildiği için kendi toplumsal sonuçlarını da beraberinde getirmiş oluyor bir haliyle tabii ki. İşte bu üretim biçiminde, kapitalist üretim biçiminde tabii ki özel kar amaçlı bunlar yapılmış oluyor. Bu özel kar amaçlı yapılınca da haliyle bilimin yararı esas olarak kâra yaptığı katkıyla ölçülmeye başlıyor. Yani bir bilim çalışması veya bilimsel gelişme veya teknolojik araç ne kadar kar getiriyorsa o kadar değerli bir hale almaya başlıyor. Burada işte doğa üzerindeki ve insan üzerindeki zararlarından bahsederken tabii şundan bahsedebiliriz. Burada özellikle doğa ve insan üzerindeki zararı aslında bu fazla üretim üzerinden de okunabilir. Burada özellikle işçilerin sağlığı açısından zaten koşulların zorlaştığı, daha fazla aslında teknolojik gelişmeler daha kısa bir çalışma saatini getirecekken tamamen çalışma saatlerinin daha da uzadığını görüyoruz. Doğa açısından da doğanın daha fazla sömürüldüğü, daha fazla tahakküm altına alındığı. Tabii burada doğa derken sadece ağaçların, ormanların olduğu dağı, taşı düşünmemek gerekiyor. Burada o dağ, taşta, ormanda yaşayan canlılar açısından da onların yaşam alanlarını yok ettiğimiz için aslında problem yaratıyor. Tabii ki bunları sadece kısa vadeli olarak da düşünmemek gerekiyor. Uzun vadeli olarak baktığımızda da örneğin bugün açısından aslında işte doğal afetler videosunda da konuştuğumuz meseledeki gibi, yani iklim krizi gibi meseleler canlılığın, tabii ki burada insanların da hayatlarını olumsuz etkileyen bir rol almış oluyor. Burada öne çıkan aslında bu kadar sorun yaratmasının sebebi olarak tabii ki bu fazla üretimin ve bu kar güdüsünün olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Yani bu noktada bilimsel araçların insana ve doğaya olan zararlarını nasıl önleyebiliriz ya da önlenebilir mi?
Tabii ki de önlenebilir. Yani bugün açısından baktığımızda da aslında az önce verdiğimiz sorunların temeline baktığımızda bu sistemin sorunları olduğunu görüyoruz. Burada kar güdüsünü aslında temellendirebileceğimiz nokta sistem olmuş oluyor. Burada işte tabii ki bu aşırı hızlı gerçekleşen sermayenin de küçük marjinal işte amaçlar uğruna nasıl diyeyim, yabana atıldığı ve bir durumda verimsizlik yaratılmış oluyor. Bu verimsizlik önlenebilir. Yani bugün açısından üretilen malların ihtiyaç halinde kullanılmadığını biliyoruz. Bilimin burada toplumsal işlevinin aslında bilimsel gelişmenin dolaylı bir şekilde ortaya çıktığını görüyoruz. Bilimin burada toplumsal işlevinin dolaylı değil, aslında bilimin doğrudan topluma hizmet eden bir noktada bulunması, doğaya karşı yapılan bu tahribatın da doğaya dostça, aslında yabancı bir güç olarak değil de dostça ve doğanın aslında tahrip edilmediği bir noktada yapılacak olması. Burada keza canlılar açısından da böyle bir noktada konumlanması bu sistem içinde olmayacaktır. Ancak başka yani tamamen kar güdüsü altında yapılmayan rekabet ortamının olmadığı bir sistemde olacaktır.
Evet. Yani burada aslında genel hatlarıyla ele aldık biz bu konuyu. Çünkü düşündüğümüz zaman başka bir şekilde ele alınabilir mi? Pek mümkün olmuyor. Çünkü gerçekçi olmuyor
Hı hı.
bu durum. Hani eğer senin eklemek istediğin bir şey yoksa benim sorularım bu kadardı Kaan.
Yok, benim de ekleyeceğim bir şey kalmadı. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili Genç Hayat izleyicileri, Bilimi Eve Getirdik programında bu haftanın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.